Merhabalar, hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Bugün yine karşınızda mutfağımda ev haliyle dağınıklıklarla sizlerle birlikteyim. Bugün canımız helva istedi. Hem de susamlı helva yapacağım. Bugün susamlı. Daha önceden çekip kanalıma koymuştum. Çok da beğeni aldım, çok izlenim gördü. Ama altlarda kaldı. Şimdi onu yenilemek için tekrar sizlerle bu videomu paylaşmak istiyorum, yapmak istiyorum. Öncelikle malzemelerimi saymak istiyorum. Bir kaşık tereyağı ya da margarin olabilir. Şöyle bir kaşık kadar tavamın içerisine koyacağım. Yarım çay bardağı sıvı yağımı koyacağım bunlara. Şuraya iki su bardağı suyumu koyacağım. Şöyle göstereyim. Sadece ılıtacağım ve kapatacağım altını. iki bardak suyumu koydum. Ve bir bardak dolusu da şekerimi ekleyeceğim. Bunu da kenara koyuyorum şöyle. Şaşırdım. Ondan sonra bir su bardağı dolusu irmiğimiz var. İrmik de çok yakışıyor. Çünkü irmikli yapacağım. İrmik ve susam. Hmm. Son dakika koyacağım zaten kavrulmuş susamım. O da ağızda çıtır çıtır çok güzel. Cevizden daha nefis oluyor. Eğer denemediyseniz, yapmadıysanız mutlaka bu videomu izledikten sonra yapacağınızdan eminim. Bir bardak da irmiğim var. Bir çay bardağı susamım var. Ve üç kaşık da buradan un alacağım ve işleme hemen başlayacağım. Ocak başına geçeceğim. Sizlere iyi seyirler dilerim. Evet, şimdi ocak başına geldik artık. Hemen ocağımın altını yakıyorum. Ve tavamı bir kaşık tereyağıyla yan yana bırakıyorum. Gördüğünüz gibi bir tat, e, çay bardağının yarısı kadar da sıvı yağ ekliyorum. Çok yağlı olsun istemiyoruz. Böylesi daha güzel oluyor, onu söyleyeyim. Yağımız eridikten sonra hemen irmiğimize buluşturacağız. Bekleyelim biraz. Deminki liste sayarken, listedeki malzemeleri sayarken en önemli olan şeyi unutmuşum. Tuz. Bir çimdik tuz deriz biz. Yani böyle parmağın ucuyla şöyle alır atarsın şekerli malzemelere. Kesinlikle tuzun girmesi gerekir. Bir damla da olsa girmesi gerekir.
Onu unutmuşum o anda söylemeyi ama aklıma şimdik geldi. Ben de şimdik sizlerle paylaştım. Tamam. Artık eridi. Fazla kavurmaya gerek yok. Çünkü yanar. Hemen bir bardak olan irmiğimi yağımla birlikte buluşturuyorum. Bu güzel, iştah açıcı olan tarifimi mutlaka denemenizi istiyorum. Kesinlikle beğeneceksiniz, seveceksiniz. Beni nerelerden izliyorsanız, hangi yöreden, hangi ülkeden, hangi şehirden bana yazarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Çünkü ben de bileyim, bakayım beni nerelerden. Bir de kendi yörenize ait olan güzel tarifleri bana yorumda yazarsanız ben de onları paylaşmış olurum ismiyle birlikte. Daha çok kişiye bu şekilde ulaşacağız. Tabii ki daha çok çeşitlerim olacak kanalımda. Ee, abone değilseniz abone olun. Beni çok beğeniyorsanız haydi bu da çok iyi anlatıyor ya da güzel oluyor filan diyorsanız, benim sadece eksiğim nedir biliyor musunuz? Onu söylemeden geçemeyeceğim. Servis yaparken görselleri güzel yapamıyorum. Bunu kendimde bir eksiklik hissediyorum. Çünkü o da bir sanattır. Aslında görselleri meydana, yaptığın işi meydana çıkartmak da bir sanattır. Bende de o sanat çok eksiktir. Ama tadı, e, yapılışı muhteşem yapıyorum. Her şey muhteşem. Ama son anda servis yapacağım zaman hiç güzel bir şey meydana çıkmadığını fark ediyorum. Biraz erittikten sonra şöyle üç kaşık unumu karıştıracağım ki o da beraber kızarsın. Unumuzu da koyduk içerisine. üç kaşık. Beni sosyal medyalarınızda paylaşırsanız daha çok kişiye ulaşırım, daha beni tanıtmış olursunuz. Böyle karıştıralım ki iyice pembeleşecek yalnız bu. Hiç şey yapmayın, acele davranmayın ve sık sık karıştırın. Hiç ocak başından ayrılmayın. Yanar, bir tarafı yanar, bir tarafı beyaz kalır, hiç güzel olmaz. Orantılı pişsin istiyorsanız bu şekilde karıştırmak yeterlidir. Böyle karıştıracağız. Suyu iki bardak su ve şekeri koymuştum bu şekilde. Şimdi sadece ocağımın altını yakıp şekerimin eriyeceğine kadar burada kenarda ısıtacağım ve ondan sonra söndüreceğim. Yani kaynatma falan yok. Sadece şekerimin erimesini bu şekilde bekleyeceğim burada. Şöyle karıştırarak Şöyle bir çimdik de tuz atıyoruz. Heh, bu kadar yeter. Pembeleşene kadar karıştıracağız. Artık yavaş yavaş pembeleşiyor. Biraz daha karıştıracağım. Ara ara kapatıyorum kameramı. Ara ara çekiyorum. Vallahi tatlı canınızın çektiğinde kesinlikle bundan başka şaşmayın. Hele ki bir de susamlı yapıyorsanız asla cevize bile değişmem diyorum. Çok güzel oluyor. Arada böyle çok az bir tereyağı koydum. Diğerinde sıvı yağ ile yaptım. Şöyle pembeleşiyor. Asla beyaz yapmayın. Pembeleştirin ki rengi koyu, daha güzel olsun. Tam istediğim gibi artık pembeleşti. Görüyorsunuz rengi çok güzel oldu. Ve susamımı, bir bardak susamımı bu şekilde boşaltıyorum. Oh, bunun lezzeti de bir başka güzel olacak. Ve hemen altını biraz kısıyoruz. Ne yapıyoruz şimdi? Şerbetimizi getirip içerisine boşaltacağız. Eritmiş olduğumuz şerbetimiz yan tarafta. Kontrollü bir şekilde koyalım. Azar azar iyice eridi. Şöyle alayım. Birazını ayırdım. Bir karıştırayım ve daha sonra tekrar koyacağım içerisine. İşte bu helvam da oldu. Ocağımın üstüne geri alıyorum ve burada güzelce çevirerek koyulaşmasını sağlayalım. Hmm. Allah'ım, bu ne lezzet, ne güzellik.
Birazdan yapabildiğim servisi yapabildiğim kadar yapacağım. <laughs> Anlattığım gibi bir tek sunumumu güzel yapamıyorum. Biraz oradan kaybediyorum. Beni bilenler biliyor hoşgörüyle ama bilmeyenler için de bu ne ya diyorlar. Herkes bekliyor ki çok güzel sunumlar olsun etsin. Önemli olan lezzeti ve yapılış şeklidir. Onlara aldanmayın diyorum. Sadece bunu düşünün. Ocağımı kapattım. Bir azıcık durarak servis tabağımın içerisine yerleştireyim. Şöyle kaşıkla koyayım. Buraya kadar beni izlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Şöyle birer dilim kesip yan taraftaki tabağımın içerisine koymak istiyorum. Servisi beceremem diyordum. Gerçekten öyle. Şöyle alayım. Şöyle koyayım. Şunu alıp beni izlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Benimle olduğunuz için şöyle gösteriyorum. Gerçekten muhteşem bir helva yaptım. Çok beğeniyorum. Çok da beğeniliyor. Size de göstermek istiyorum bu şekilde. Çıtır çıtır, susamlı, irmikli helvam buraya kadar. Beni izlediğinize teşekkürler. Herhalde üç beş kere söyledim. Kusura bakmayın diyorum.